Ayaklarım olacak.
Tamam.
Tamam ben. Oyuncuklu giyeyim ben. Çok tatlı olayım.
<laughs>
Tamam benim için.
Tam senin için olmuş bu.
Terlikler, terlikli böyle şey yapalım.
Bunlar. Tamam. Bunları giyiyorum. Ben de bunları giymek istiyordum zaten. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel'in Yiğeni Mavi'nin yine çok eğlenceli videolarını izlemiş oldunuz. Hande Erçel'in Yiğeni Mavi babasıyla eğlenceli vakit geçiriyor. Mükemmel görüntüler yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, sizler için müthiş videolar getirmekteyiz. Oldukça güzel kareler yine herkes tarafından merakla izlenecek. Hande Erçel'in Yiğeni Mavi'den gelen çok özel videoları sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Ve Hande Erçel, Kerem Bürsin'den de muhteşem görüntülerimiz yer alacak. Her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarla ekranlara gelmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.